Altıncı sorumuzda hangisinde ek eylem iki göreviyle de kullanılmıştır diyor. Neydi? İsimleri yüklem yapıyordu. Fiilleri de birleşik zamanlı yapıyordu hatırlarsak. Şimdi sen kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin. Kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin. Yüklem. Yüklemimizin son kelimesi bir edat değil mi? Gibi. Yani ad soylu bir sözcük. O zaman ne olacak burada? Ek fiil olacak. Peki fiille ilgili bir görev var mı? Yok. Yolladık. Ölümdür. İsimle ilgili görevimiz burada gördüğünüz gibi yüklem yapmış. Yaşanan tek başına aşk iki kişiliktir. Yine gördüğünüz gibi ismi yüklem yapmış. Bununla da işimiz yok. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Benim mi bizim yüklemimiz? Ama ismi yüklem yapma göreviyle kullanılmış ek fiil burada. Fiille ilgili bir durum yok. Bu da cevap olamaz. Gelecekse gelmek fiil. Ecek birinci kipeki, S de ikinci kipeki yani ek fiil. Fiille ilgili görevimiz var. Beklenen, beklemek güzeldir. Güzeldir de güzel ne? İsim. Peki bu ne? Bu da ek fiil. Demek ki iki görev de burada kullanılmış. Hangi şarkıyı duysam burada zaten ek fiil yok. Bizim için söylenmiş sanki, burada da ek fiil yok. Cevabımız Denizli. Sorumuz varsa yoruma.